Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza dair son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimizi geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yerden devam ediyorsa takımlar, bir değişiklik olmadıysa bu üç maç özellikle sarı kırmızıların zorlu karşılaşmaları diyebiliriz diye düşünüyorum.
Tabii yani şampiyonluk sürecinde o mücadele içinde özellikle şu 29-30-31. Hafta virajı çok belirleyici olarak öne çıkıyor da diye ekleyebiliriz.
Evet. Peki Erman'a gidelim hemen. Erman kolay gelsin diyelim öncelikli olarak. Çaykur Rizespor mücadelesi öncesi Galatasaray'ın son gelişmeleri senden dinlemek istiyoruz. Fatih Terim'in, teknik direktör Fatih Terim'in 8'de 8 yapalım avantaj bizde olsun dediğini de az önce ekrana getirdik. Ama tabii takımda son gelişmeler ne? Bir muhtemel 11 de senden almak isteriz. Sözü sana bırakalım.
Teşekkürler Ceyla. Açıkçası Fatih Hoca şu aşamada o zorlu fikstürün tamamına oyuncularını değil, ilk olarak Çaykur Rizespor maçına konsantre olmalarını istiyor. Bir soru işareti var tabii ki şu anda sadece. O da stoper pozisyonunda Lemina mı oynayacak, Ahmet Çalık mı oynayacak, Emin Bayram mı oynayacak? Son aldığımız bilgiler Lemina'nın bir tık daha önde olduğuna dair ama tabii ki yarın Galatasaray bir antrenman daha gerçekleştirecek.
Çaykur Rizespor Galatasaray maçı öncesindeki son gelişmeler bu şekildeymiş. Stoper tandeminde Lemina düşünüyor Fatih Terim. Büyük ihtimal maçın gidişatına göre Lemina'yı tekrar ortaya alıp stopere de Ahmet Çalık veya Emin Bayram'ı koyabilir. Dostlarım, pandemi sebebiyle spor haberleri kısıtlı olduğu için videomuza bu dakikadan sonra gazete başlıklı haberlerle devam edeceğiz. İşte Fatih Terim'in yeni yardımcıları. Fatih Terim'in kendileriyle konuşmasını anlatan sarı kırmızılı yöneticiler, hocamız çok rahat ve 8'de 8 yapacağına inanıyor. Bu durum zaten bizi şampiyon yapar dedi. Tecrübeli çalıştırıcı da 8'de 8 yapacaklarına inanıyor. Terim'in takım antrenman performansından çok memnun kaldığı, ayrıca takımın kalan 8 haftada tecrübesinin yeterli olacağını belirtti. Cimbom'da takım kaptanları Selçuk İnan, Muslera ve Donk sürekli olarak takım arkadaşlarıyla toplantılar düzenliyor ve kalan 8 haftanın neler getireceğini anlatıyor. Tecrübeli isimler şampiyonluğun kulüp için önemini arkadaşlarıyla paylaşarak kalan periyotta hata yapmamaları gerektiğini dile getirdi. Adeta yardımcı hoca gibi çalışan bu üçlü her antrenman öncesi takımı motive edici konuşmalar yapıyor. Kaptanların elini taşın altına sokmasından memnun olan Fatih Terim onlara bu özverili hareketlerinden dolayı da teşekkür etti. Galatasaray Carles Perez'in peşine düştü. Süper Lig'de şampiyonluğu hedefleyen Galatasaray bir yandan da yoğun bir şekilde transfer çalışmalarını sürdürüyor. Birçok menajerle temas kurulurken transfer haberlerinin de ardı arkası kesilmiyor. Bu kez de İtalyan radyosundan sürpriz bir iddia geldi. Roma'nın sezon başında Barcelona'dan 1 milyon euro kiralama ve gelecek sezonda da 11 milyon euroya kesin satın alma bedeliyle kadrosuna kattığı Carles Perez'in Galatasaray'a gidebileceği iddia edildi. İtalyan ekibiyle temaslara başlayan Sarı Kırmızıların genç oyuncuyu kiralamak istediği iddia edildi.
Roma'da fazla şans bulamayan 22 yaşındaki sağ kanat oyuncusunun deneyim kazanmak için Galatasaray'ın teklifini geri çevirmeyeceği de kaydedildi. Salgın nedeniyle askıya alınan Serie A'da 5 maça çıkan İspanyol futbolcu 129 dakika süre alabildi. Carles Perez de Avrupa'da oynamak istediği için Galatasaray bir numara gözüküyor şu anda. Fatih Terim'den Rize'de tahrik uyarısı. Galatasaray'da gözler futbola dönüşle beraber Çaykur Rizespor deplasmanı çevrildi. Sarı Kırmızılar salgından önce yakaladıkları 10 maçlık yenilmezlik serisini Çaykur Rizespor karşısında da sürdürerek İstanbul'a 3 puanla dönmek istiyor. Taktik idmanlarda Karadeniz ekibini adeta ezberleten teknik direktör Fatih Terim özellikle kanat ortaları ile rakibini çözmeyi planlıyor. Geçen sezon Rize'deki mücadelede yaşanan gerginlikler ve maç sonrası olayları düşünen teknik heyet bu maçta da tansiyonun yüksek olma ihtimalini göz önünde bulunduruyor. Hatta geçen sezon hatırlarsak maç sonrasında Çaykur Rizespor Başkanı Hasan Kartal eğer tabancam olsaydı hakemi çekip vururdum açıklaması var. Bunları hala unutmuş değiliz. Fatih Terim'in ise oyuncularına maç içinde tahrik edici hareketler olabilir. Belki stat girişinde taraftarlar da bulabilir. Bunlar bizim işimiz değil, sahaya çıkıp işimizi yapmalıyız açıklamalarını bulundu. Fatih Terim'in sarı kart sınırındaki Donk, Mariano, Seri, Feghouli ve Adem ile de özel olarak konuşup dikkatli olmalarını istediğini belirtti. Galatasaray'ımızda sıfır bonservisle tam 5 transfer. Finansal fair play yüzünden satmadan bonservis harcaması yapamayan Galatasaray elini çabuk tuttu ve sezon sonunda serbest kalacak 5 önemli oyuncunun transferini bitirdi. Tam 4 görev yerine getirilmiş oldu. Sezon sonu ayrılacak Mariano ve Seri'nin yerleri dolduruldu. Stoper yedeklendi. Çok yönlü hücum oyuncularına sahip olundu. 5 isim de 30 yaşın altında. İşte o 5 isim. Birincisi Omar El Abdulali. Olympiakos'ta forma giyiyor ve sağ bek. Tam bir hücum sağ beki. İkincisi Mert Hakan Yandaş, Süper Lig'in yıldız isimlerinden. O da bu sene Sivasspor'la sözleşmesi bitti. Emre Kılınç, o da Mert Hakan Yandaş'la birlikte gelecek. Diğer isim Oğulcan Çağlayan, Çaykur Rizespor'un bu sezon etkili isimlerinden bir tanesi. Onun da sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Fatih Terim'in yedek olarak golcü istediği oyuncuların başında geliyor. Beşinci isim Semih Kaya. O da Galatasaray'ın altyapısından yetişmiş Fatih Terim'in sevdiği oyunculardan bir tanesi. Bu hamleyle stopere yedeklemiş olduk. Siz bu Galatasaray'ın transfer ettiği 5 oyuncuyu nasıl buluyorsunuz? Transfer gerçekleşiyor. Dünya yıldızı kiralık olarak Galatasaray'a. Bu sezon stoper tandeminde yaşanan sakatlıklar sebebiyle savunmada sıkıntı yaşayan Sarı Kırmızılar beklenmedik puan kayıpları yaşamıştı. Aynı sorunu gelecek sezon yaşamak istemeyen Galatasaray'da teknik heyet savunma rotasyonunu geniş tutmayı amaçlıyor. Teknik direktör Fatih Terim'in raporuna göre hareket eden Sarı Kırmızılı kurmaylar stoper bölgesi için bir süredir arayışlarına devam ediyordu. Takıma doğrudan katkı verecek isimler üzerinde duran Galatasaray aradığı ismi İtalya'da buldu. Sarı Kırmızılar İtalyan devi Inter'in dünyaca ünlü stoperi Diego Godin konusunda karar kıldı. Galatasaray'ın ciddi şekilde ilgilendiği yıldız stoperin transferinde yaşanan yeni gelişmeler Sarı Kırmızılara müjde niteliği taşıyor.
İtalyan basınındaki haberlere göre Inter'de teknik direktör Conte ile de sorunlar yaşayan ve salgın döneminde farklı bir ülkeye sıcak baktığını fakat Avrupa'da kalmak istediğini kaydetti. Diego Godin İtalya'dan ayrılma ihtimaline karşılık seçenekler arasında Galatasaray'ın da olduğu ve bir yıllık kiralama formülü devrede. MLS liginden de gelen teklifleri reddeden Godin geleceği konusunda henüz karar vermedi. Diego Godin Serie A'da Inter formasıyla bu sezon 16 maç forma giydi ve bir asist yaptı. Diego Godin Inter ile 2022'ye kadar sözleşmesi bulunuyor. Diego Godin Muslera'nın da milli takımdan arkadaşı. Eğer Fatih Terim bu transfere onay vermişse Muslera direkt devreye sokulup Galatasaray'a gelmesi sağlanacak. Peki sizin fikriniz nedir? Diego Godin'i Galatasaray'da görmek ister misiniz? Fatih Terim'den sürpriz Younes Belhanda hamlesi. Galatasaray'da yoğun antrenman temposu Çaykur Rizespor deplasmanına yaklaştıkça yerini taktik provalara bıraktı. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim en doğru 11'i sahaya sürmek için çeşitli denemeler yapıyor. Bu doğrultuda 11-11 çift kale hazırlık maçında orta sahanın merkezinde Lemina, Seri, Ömer Bayram üçlüsü tercih edilmişti. Ancak tecrübeli hoca son taktik provada bu kararını değiştirmiş gibi görünüyor. Lemina ve Seri'nin yanında bu kez Belhanda'yı deneyen, antrenmanın bir bölümüne de Emre Akbaba'ya da görev veren Terim çalışma sonrasında Faslı Yıldız'la bir görüşme yaptı. Fanatik'in haberine göre liglere verilen ara öncesi oynanan Beşiktaş derbisinin devre arasında oyundan aldığı Belhanda'ya bir kez daha şans tanıma kararı alan Terim, kalan haftalara kendini çok iyi hazırla, transfer işlerini kafana takma, önümüzde 8 maç var, sadece bunlara konsantre ol, 2 senedir yaptığın gibi son virajda bu takımı yine sen taşıyacaksın, şampiyon olalım ondan sonra yine konuşuruz ifadelerini kullandı. Fatih Terim de tekrar Belhanda'ya şans verebilir ama bu son şans olacaktır. Eğer bunda da kötü kullanırsa bir daha şans vereceğini pek düşünmüyorum. Sizin fikriniz nedir? Lemina stopere çekilip Belhanda orta sahaya geri dönmeli mi? Galatasaray transferde Christian Luyindama piyangosu tam 116 milyon TL. Galatasaray bir yandan Süper Lig'de zirve mücadelesi verirken bir yandan da transferde önemli gelişmelerini sürdürüyor. Fotomaç'ın dış basından derlediği habere göre Sarı Kırmızıların Kongolu yıldızı Luyindama için Galatasaray'a reddedilmeyecek bir teklif sunulacak. Yıldız ismin İngiliz kulüplerin radarında olduğu bilinirken West Ham United Galatasaray'a tam 15 milyon euroluk teklif yapacağı ifade edildi. Haberin detaylarında yer alan bilgilere göre Galatasaray'ın bu teklifi kabul edeceği ve artık ayrılığın kaçınılmaz olduğu ifade edildi. Yerine gelecek isim bile belli. Öte yandan Sarı Kırmızı'nın Luyindama'nın satışından elde edeceği gelirle Roma'da forma giyen genç stoper Mert Çetin'i kadrosuna katacağı aktarıldı. Luyindama %90 takımdan ayrılabilir. Dev kulüpler peşinde, Galatasaray'ı cezbedecek teklifler sunuyor. Peki sizin fikriniz nedir? Luyindama 16 milyon euroya satılmalı mı? İtalyan basını duyurdu. Galatasaray transferde sürpriz isim. Transfer artık genç isimlerle ilgilenen Sarı Kırmızılar takımla ilgili İtalyan basınından dikkat çeken bir haber geldi. Fotomaç'ın İtalyan basında derlediği haberde Roma'nın devre arası transfer döneminde 1 milyon euro karşılığında Barcelona'dan kiralık olarak kadrosuna kattığı Carles Perez'e Galatasaray'ın teklif götürdüğü öne sürüldü. Oyuncunun 12 milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonu ile kiralandığı Roma'da pandemi nedeniyle kendisini gösteremediği ifade edildi. Barcelona altyapısında da forma giyen 22 yaşındaki sağ kanat ve forvet oyuncusunun da sarı kırmızı takıma gitmeye sıcak baktığı aktarıldı.
Salgın nedeniyle askıya alınan Serie A'da 5 maça çıkan İspanyol Yıldız 29 dakika süre alabildi. Öte yandan 2 Avrupa Ligi karşılaşmasında da forma giyen Carles Perez bir gol kaydetti. Genç isim Barcelona'nın A takım kariyerinde ise çıktığı 13 maçta 2 gol atarken 3 de asist yaptı. Ryan Babel Galatasaray'a dönüyor mu? Resmen açıklandı. Hollandalı Yıldız ara transfer döneminde Sarı Kırmızılı kulüpten ayrılarak Ajax'a kiralanmış ancak burada da istenileni verememişti. 2019-2020 sezonunun sona ermesiyle beraber Galatasaray'a dönüp dönmeyeceği merak konusu olan Babel, Hollanda'da yayın yapan RTL 4 kanalında bir talk show'a katıldı. AjaxShowtime.com adlı internet sitesi konuyla ilgili okuyucularına aktardığı haberde şu ifadeleri kullandı ve Babel'in açıklamalarını duyurdu. Gelecek yıl Avrupa Şampiyonası'nda olacağımdan şahsen eminim. Sadece bir yıl daha kaldı. Galatasaray'a dönüyorum ve Türk futbolu Hollanda futbolundan daha agresif. Babel konuyla ilgili yaptığı konuşmada uzun bir yol kat ettim. Bazen yaptığım bir kariyer seçimi nedeniyle medyada manşetlere taşındım. Sonunda tamamen futbola geri döndüm. Hollanda milli takımına yeniden seçilmemi kendi açımdan harika görüyorum dedi. Bu açıklamadan sonra Babel'in sezon sonunda Galatasaray'a döneceği kesinleşti. Peki sizin fikriniz nedir? Babel'in tekrar Galatasaray'a dönmesini istiyor musunuz? Galatasaray yeni Onyekuru'sunu buldu. Galatasaray transferi hızlı bir giriş yaptı. Yerli transferinde büyük ilerleme kat eden Galatasaray dış transferde de çalışmalarını sürdürüyor. Dış basında çıkan haberlere göre bordo forması giyen 22 yaşındaki Samuel Kolu ile Galatasaray anlaşmaya oldukça yakın. Peki Samuel Kolu kimdir? Hangi pozisyonda oynuyor? Nereli? Galatasaray gelecek sezonun hazırlıklarına ara vermeden devam ediyor. Bu sezon şampiyonluk yarışında olan Galatasaray, gelecek sezon kadroda olmaması muhtemel olan kiralık futbolcuların yerini doldurmak için transferde emin adımlar atıyor. Satılması muhtemel birçok futbolcusu olan sarı kırmızılı ekip yerli transferinde de büyük adımlar attı. Yabancı transferinde de gelecek vadeden isimlere yöneliyor. Fransa gazetesi internet sitesinde yer alan habere göre bordo forması giyen 22 yaşındaki genç yetenek Samuel Kolu Galatasaray ile anlaşmaya yakın. Genç futbolcu Gent'ten 5 milyon euro bedelle Fransız ekibine transfer olmuştu. Piyasa değeri 6,5 milyon euro olan genç yıldız adayı her iki kanatta ve forvet arkasında oynayabiliyor. Samuel Kolu Nijerya'da doğdu. 1.76 boyunda forvet arkasında görev alabiliyor. Samuel Kolu çok atletik bir futbolcu. Aynı Onyekuru diyebiliriz. Siz Samuel Kolu'yu Galatasaray'da görmek ister misiniz?